Sene kaç oldu hala orada top oynuyoruz. Geçen sene Umut Meraş vardı. Tayfur vardı. Bunlar topçu mu ya? Beşiktaş'a yakışıyor mu ya? Kendine yakışıyor musun lan? He Onur! Yakışıyor musun?
Zorbay! Yatacak yeri yok.
Galatasaray Fenerbahçe maçına yabancı hakem geliyorsa Beşiktaş'a da gelecek. Beşiktaş figüran değil.
Sen Fenerbahçe Galatasaray maçına yabancı hakemi vereceksin. Beşiktaş maçına vermeyeceğim diyeceksin. Bu çifte standarttır. Beşiktaş bu ülkenin her zaman ezilen takımı olmuştur. TFF tarafından da MHK tarafından da. Senin artık onuru, gururu, haysiyeti geçtim. Az bir şey Allah'ın, Kur'an'ın, kitabın varsa sevdiğin çocuklarının başı için şu hakemlere çeki düzen ver. Ya sen o hakemlere çeki düzen ver ya da bu taraftar sana çeki düzen verecek. Artık hakemlere çeki düzen ver. Her maçta Beşiktaş'ı katlediyorsunuz.
Kötü futbol oynamadık ama bugün şans bizden yana değildi. Girdiğimiz pozisyonları değerlendiremedik ama şimdi ne hikmetse bu hafta çok takip ettim. Ne hikmetse Okan Hoca yine 2-1 galip gelmesine rağmen ne hikmetse yine hakemin üzerine yürümeler, yine hakeme tehditler, yine gidip orada tevşikler dönüyor. Ben anlamadım ve ayrıyeten Hacı Osmanoğlu, sen Fenerbahçe Galatasaray derbisine yabancı hakem atayacaksın. Beşiktaş maçına Türk hakem diyeceksin. Hadi ya oradan. Hadi verme de göreyim ya ben seni. Okan, çok güvendiğin o Osimhen var ya, onunla beraber gel. Senden ricam o Osimhen'le beraber gel.
Okan'ı saatiyle ve ayakkabısıyla İnönü'ye gömeceğiz.
Okan topuklu giyme Okan! Okan. Abi bak ben oyuncularımıza yeterince küfrettim. Teknik adamın üstüne gelmek istemiyorum. O Zorbay Küçük var ya. Zorbay Küçük bizim hakem. Evet. Abi o sıkıyorsa bir daha İnönü'nün önünden geçsin. Bak sıkıyorsa geçsin. Aha. Geçen sezon Umut Meler, bu sezon o. Derbiye o yabancı hakem gelecek.
Abim tek bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlarımız zaten her şeyi söyledi. Galatasaray maçında İnönü Cimbom'a buraya mezar olacak abi. Hani ben de buraya ilk defa maça geliyorum abi. Hani İnönü Cimbom'a mezar olacak.
Ben her maça gelirim burada. 90 dakika izlerim. Bağırırım da takımı da desteklerim. Yense de yenilse de biz buradayız. Okan Buruk'u da bekliyorum buraya. Gelsin. 90 dakika ona da karşı da bağıracağız.
Bu adam kaç yıldır burada abi, ne düşünüyorsun maç hakkında?
Beşiktaş Galatasaray'ı ezeceğiz.
Derbiye Türk hakem istiyor musun abi?
İstemiyoruz kardeşim.
Sen istiyor musun abi?
İstemiyorum.
O zaman ne veriliyor? Derbide Türk hakem istemiyoruz. Derbiye Türk hakem istemiyoruz.
Buraya 3 kişi Samsun'dan geldik. Gece çalıştık bugün izinli olalım diye. O kadar yol geldik. Şey yaptık, şu gördüğümüz muameleye bak ya. 10 kişi bir 10 kişilik takıma yeniliyoruz. Ruh denilen bir şey yok.
Lan Murat, karı mısın lan yoksa adam mısın? Ne biçim kalecisin lan?
Abi ben buradan
Ben buradan Okan Buruk'a sesleniyorum.
Resmi kralları var. O da yasaktır Türkiye girişi.
Ben buradan Okan Buruk'a sesleniyorum.
Galatasaray kralı yok.
Okan Müzik. Burayı sana cehennem yapacağız oğlum. Burayı sana cehennem yapacağız.
Okan!
Burayı cehennem yapacağız.
Okan!
Okan! Okan! Okan!
Abi ben buraya geliyorum. Benim yarın sınavım var. Ben yine de buraya geliyorum Beşiktaş'ı izleyeceğim diye. Gidiyor oynattı oyunculara bak, oynattı oyuna bak. Sen 10 kişi Gaziantep'i yenemiyorsan Cimbom'u nasıl yeneceksin? İbrahim Hacı Osmanoğlu'nun arkasına sığıyorlar. Hele bir yabancı hakem getirmesin, o zaman buradan çıkabiliyor mu o?
Bir düzgün oynayamadık, onu biliyorum ama yine de formamı kaptım. Yaptığı oyuncu değişikliği hiçbir işe yaramadı. Ne bir onlarla gol atmayı denedik. Derbi için de hiç Türk hakemleri istemiyor. Çünkü Türk hakemleri tam bir katil. Hiç bir şey yapamıyor.
Öncelikle buradan İbrahim Hacı Osmanlı'na sesleniyorum. O maça yabancı hakemi buraya getirecekler. Bak getirmesinler, görecekler. Fark etmiyor. Beşiktaş her zaman büyük kulüptür. Burada da Galatasaray'a cevabını verir. Okan gelsin orada parmak sallasın bakayım hakeme burada.
Beşiktaş için iyi akşamlar değil. Arkadaşlar Gaziantep biz 10 kişiyi valla burada Beşiktaşlar arasında özür diliyorum. Valla çok güzel ezdi. Buradan Gaziantep'li oyunculara yani iyi oyunlar diliyorum. Zaten çok felaket iyi oynadılar. Okan, öncelikle şunu söyleyeyim Okan Buruk'a. Okan Buruk, biz Türk hakemlerine emanet değiliz. Biz burada çarşı olarak birbirimize emanetiz. Haberin olsun. Buraya geldiğinde seni İnönü'nden çıkarmayacak. Bunu da ayıktırayım. Okan, göreceğiz seni.
Öncelikle kötü oynadık, evet. Bizim sağ bek eksiğimiz vardı. Çünkü Svensson sakattı. O böyle çok sağlam bir sütun olarak duruyordu bizim defansımız için. Ve öncelikle onun eksiğini çok iyi hissettik. Immobile bayağı sıkıntılı bir... Evet doğru. Immobile bayağı yaşlanmış bitik birisi zaten. Onu yani nasıl getirdiler bilmiyorum o paralara bile. Ondan sezon sonu Sezon sonu gitmeli.
buraya gelecek o Galatasaray. Derbide Türk hakem istemiyoruz.
Ama derbide bambaşka atmosfer olur ve bambaşka bir takım olur. Ve Okan ve Galatasaray bunu bilsin.
Bravo.
Abi bugün çok iyi oynadık. Son dakika kötü olduk. Sağlık olsun, Beşiktaş'ın her daim yanındayız. Bu böyle bitmeyecek abi. Galatasaray'a gene gününü göstereceğiz abi.
Bir dahaki hafta değil, ondan sonraki hafta bir Galatasaray maçımız var. Bu maç hakkında ne düşünüyorsun? Bu maçta ne olur? Bugün Beşiktaş'ın oyununu gördük. Buna göre bir yorum istiyorum senden.
Valla o maçta ne olacağını bilmiyorum, ne olmayacağını biliyorum. Adil bir yönetim olmayacak. Yine gördük, Türk hakemler skandala devam ediyor. İnanılmaz kötü bir maç yönetti hakem. Maçı her fırsatta yavaşlattı. Her fırsatta verilmeyen sarı kartlar olsun. Antep zaten konuşmuyorum. Penaltı zaten.
Adam güreşiyor da güreşiyor adam.
Antep'in Galatasaray Teknik Direktörü Selçuk İnan'a buradan selamımı yolluyorum. Oyuncularını yatıran yarın başka bir şeyi yatırır. Onu buradan söylemeyeceğim.
Peki tribünlerde Türk hakem istemiyoruz diye bir taraf diyorsunuz. Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi öğrenebilir miyiz?
Türk hakem istemiyoruz. İstemiyoruz ya bu. Onların maçına veriyorlar. Bize niye vermiyorlar? Bizim ne eksiğimiz var? Niye çift standart yapılıyor bu ligde ya? Hep bir Beşiktaş'a yarayacak burada.
Cidden artık Beşiktaş'a yapılan bu kötülüğü artık istemiyoruz.
Derbide Türk hakem istiyoruz. Bu Beşiktaş'a yapılan bir saygısızlık. Yani derbide bizim sadece istediğimiz derbide yabancı hakem olacak. Türk hakem getirmesinler. Türk hakem getirdiklerini bugün gördük. Bugün gördük ne faulümüz verildi. Adam orada topu kalede ne kadar beklettiğini gördünüz yani. Böyle bir futbol olamaz. Türk futbolunu kötülüyorlar. Beşiktaş'ımızı kötülüyorlar. Bu olamaz yani.
Bugün ben kesinlikle hakemden memnun değildim. Lakin şöyle bir durum var. 70 dakika hoca Mario ile Rashica'ya sabretti. Ben anlam veremiyorum artık.
İlk önce maç için Gaziantep'e hediyemiz olsun. Gerçekten kimse istemedi maçı kazanmamızı. Hakem zaten çok kötüydü. Buradan Serdal Adalı Başkan'a sesleniyorum. Derbide yabancı hakem istiyoruz. Fenerbahçe Galatasaray nasıl olduysa bizde de olur. Biz de istiyoruz. Yabancı hakem olsun. Derbiyle ilgili biz Galatasaray zaten burada 10 senede bir galibiyeti var. Biz Galatasaray'da yeneceğiz. O gücümüz de, o kudretimiz de var. Bizim Rafa Silva'mız var. En büyük Beşiktaş.
En büyük Beşiktaş.
Zorbay Küçük bir daha Beşiktaş maçını yönetemeyecek. Bizim başkan, Beşiktaş başkan camialar hepsi toplansın, Zorbay Küçük'ü veya Türk hakemlerine karşı bir önlem alsınlar artık. Yabancı hakem istiyoruz. Fenerbahçe Galatasaray nasıl dile getirip yabancı hakemi getirebiliyorsa Beşiktaş'ın da getirmesi lazım. 4 senedir Kasım'da avlu atıyoruz. Beşiktaş'ın artık hakemlere karşı, TFF'ye karşı önlemlerini alması lazım.
Fener Galatasaray yabancı hakem vardı. Beşiktaş'a yok. Beşiktaş evine çocuğum. Uyan çocuğum ya.
Şimdi futbolda yenmek de var, yenilmek de var. Doğru mu arkadaşlar? Şimdi hakem olarak yani senelerdir bunu konuşuyoruz abicim. Sen bu maça niye etki ettin mesela? Bak şeyi uyarıyorsun, kaleciyi 1 metreden uyarıyorsun. 5 metre gidip bir daha uyarıyorsun. Ondan sonra kart. Bak senin onu kart versen zaten kalecin atılacak. Zaten o sarışın kafa vardı, o kıvırcık var ya. Onu zaten ilk yarıda atılması gerekiyor. Bak oyuncular taraftarı çıldırttı. Ondan sonra takımı çıldırttı. Sonra da bir pozisyonla maçı aldılar. Yani Zorbaycığım sana çok şey söylemek istiyorum. Gerçekten derbiye Türk hakem istemiyoruz. Başkanı.
Türk hakem istemiyoruz.
Hacı abi. Hacı abi.
Abi ben bir ara.
Abi.
Bir dakika.
Ya ben de söyledim, ben de söyledim. Dur.
Hacı abi.
Ben bir ara João Mario'ya küfür etmiştim.
Evet.
Sofi konuşuyor. Allah.
Abi João Mario bizim küfürümüzden sonra düzeldi.
Evet abi.
Abi kime küfür edelim de düzelsin?
Abi.
Küfürle mi düzelecekler? Böyle olmaz. Abi.
Başkanım.
Böyle bir takımın çarşısı var.
Başkanım. Bir dakika. Başkanım. Bak seni vallahi seviyoruz. Billahi. Bir dakika abi.
Çok seviyoruz.
Bak seni gerçekten seviyoruz ama artık şu ağırlığını koy be abicim ya.
Aynen öyle.
Ya lütfen ya.
Maçla ilgili söylüyorum. Gördünüz gene hakemleri.
Annene selam söyle abicim.
Gördünüz hakemleri.
Derbide kesinlikle Türk hakem istemiyoruz. Galatasaray bakalım İnönü'ye nasıl gelecek? Onları ne yapıyoruz? Burada herkes görecek.
Evet, kötü oynadık. Tempomuz düşüktü. Antep 10 kişi kaldıktan sonra bir gol daha yedik. Ya yazık günah, pazartesi günü Ramazan ayında bu kadar stadı dolduran taraftara bu mağlubiyete yazık oldu ya. Yani bilmiyorum, daha farklı olabilirdi. Üzgünüz.
Abi biz derbi Türk hakem istemiyoruz. Madem Galatasaray Fenerbahçe var, bize de adaletli olsun. Biz de adalet istiyoruz. Adaletten başka hiçbir şey istemiyoruz. Yabancı hakem getirin, görelim bakalım kim kazanıyor. Okan Buruk öyle yabancı maçlarda puan kaybediyor, Türk maçlarında puan kazanıyor. Öyle olmaz. Göreceğiz derbide.
Adalet istiyoruz. Türkiye'den bütün Türk hakemlerini men etsinler direkt.
Biz buraya bugün Ramazan ayında buraya bu kadar taraftar geldi. Semih'i ıslıklayan taraftar Immobile'yi de artık ıslıklaması gerekiyor. 90 dakika hiçbir şey yapmadan oyunu oynuyor, hiçbir şey yaptığı yok. Her pozisyonda hakemin yanında. Hakem harcayacağı enerjiyi sahada harcasın. Harcar versin. Yabancı diye tepki göstermiyoruz. O Arroyo'yu getirmişler. İki adım yürüyemiyor. Pas atamıyor. Yanındakine pas atamıyor. Bu takım en az 3-4 tane sene sonu transfer gerekiyor. Derbide yabancı hakem olmazsa sahaya ineriz, yemin ediyorum. Derbide yabancı hakem istemiyoruz.
Bak şu mübarek günde bak bu kadar insan buraya geliyor hafta içi pazartesi. Yani bir hakemin maçı bir takımdan alıp bir takıma nasıl verdiğini burada görebilirsiniz. Ya bir penaltı pozisyonu var. Bütün stat gördü. O sahadaki o hakem bozuntusu görmedi. Yani bak yazıklar olsun. Bak bu hakemler Beşiktaş'a düşman oldu. Beşiktaş tepki verdikçe bütün hakemler Beşiktaş'a operasyon çekiyor. O yapı diye ağlayan Galatasaray Fenerbahçe ile Hacı Osmanoğlu'nun kucağına binip canları istediğinde yabancı hakemi getiriyorlar buraya. Canları istediğinde vay biz Türk hakemlerine güven. Ben güvenmiyorum kardeşim. Bu buraya yabancı hakem gelecek.
Yabancı hakem gelecek.
Bak buraya yabancı hakem gelmezse Sayın Serdar Adalı'ya da söylüyorum. Ya istifa et, ya istifa et, ya buraya yabancı hakem getir. Beşiktaş'ın şerefi bunlara böyle üç paralık yapılacak bir şeref değil. Beşiktaş bak o 70 o kaleci bak o kaleci
Türk hakem istemiyoruz. Derbide Türk hakem istemiyoruz.
bak o kaleci o 71 numara, o 71 numara yattı yattı durdu gitti, uyardı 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 atamadı. Ya yazıklar olsun böyle bir polis bak olay yoktu, olay yoktu 70'e 80'e kadar tezahürat yaptığımızda kameraları aldı çekti. Ayıp olmaz. Beşiktaş'a bu kadar yazık ya, üzülüyorum ya.
Yani maç şöyle, gerçekten Düzce'den kalktım geldim. Bu takım hala 90 dakika Ciro Immobile izliyor ve takıma hiçbir faydası yok. Gerçekten acil düzgün bir forvet gelsin ya. Yeter, kalktım Düzce'den geldim. Bu rezillik nedir ya? Oyuncular yatıyor, Gaziantep oyuncuları yatıyor ve hala biz Türk hakemleriyle bir şekilde bir yerlere gitmeye çalışıyoruz. Ya yeter artık ya, yeter ya. Biz Türk hakemlerini istemiyoruz kardeşim ya. Bu kadar basit ya.
Derbiyle ilgili her ne olursa olsun derbide yabancı hakem şart. Aynen. Yabancı hakem şart. Türk hakemleriyle olacak iş değil. Türk futbolunu katlettiler, bitirdiler.
Abi ilk başta çok güzel başladık. Penaltı golümüzü aldık. Sonradan geldim ben Kocaeli'nden geldim buraya. Ama yenemedik abi. Bir şey demiyorum. 30'unda Galatasaray derbi maçında Türk hakem istemiyoruz abi. Yabancı hakem gelsin.
Böyle maç yok ya. Abi biz maç mı izledik belli değil. Dakika 70'te stat'tan çıkmak istiyordum abi ben ya. Abi dakika 70'te stat'tan çıkmak istiyorum abi. Böyle berbat bir şey olmaz ya.
Hakemin son 15 dakikada 20 dakikada kaleciye sarı kart gösteriyor. Sarı karttan sonra tekrar müsaade ediyor. 4-5 kez idare ediyor. Derbide Türk hakem istemiyoruz.
Derbide Türk hakem istemiyoruz.
İstemiyoruz.
İlk öncelikle maç çok sıkıcı bir maçtı. Bahar çok iyiydik. Sadece bu Immobile'nin ve Masuaku inanılmaz kötüydü. Bu Türk hakemlerini Allah bildiği gibi yapsın. Başka bir şey demiyorum.
Öncelikle 8 Mart Kadınlar Günü herkese kutlu olsun. Bizim için üzücü bir maç. Ama şöyle söyleyeyim. Kaleciyi gördünüz. Maç boyunca top da yerde kaldı. Futbol oynatmamak için elinden gelenleri yaptılar. Ya
Böyle takım olmaz olsun.
Ben öyle demiyorum. Beşiktaş her zaman bizim gözümüzün nuru. Bu maçta yenildik. Önümüzdeki maçta kazanacağız muhtemelen. Galatasaray maçına odağız. Şunu söylemek istiyorum aslında ben. Bu maç özelinde değil ama iyi ki Beşiktaşlıyız. Yeniliyoruz hakkımızda, yeniyoruz hakkımızda. Hiçbir adaletsizlik yok. Bugüne kadar da olmadı. Takımımızın arkasında iyi gün taraftarı değiliz. Kötü günlerde de Beşiktaş'ın yanındayız. Onun için diyeceklerim bu kadar. Hakem biraz bizi yordu. Sağlık olsun ama inşallah derbide yabancı hakem istiyoruz. Yani illa bizim şampiyon oynamamıza gerek yok. Beşiktaş'ın olduğu her yer önemlidir. Bizim için de inşallah derbide yabancı hakem olur. Biz de mutlu bir şekilde ayrılırız buradan.
Bundan sonra bu ligde iki takımdan bir tanesi yerli hakem istemiyorsa o maçta yerli hakem istemiyoruz. Hangi takım olduğu fark etmeksizin iki takımdan ikisi de yerli hakem istemiyorsa o maçta yerli hakem görmek istemiyoruz. Diyeceklerim bu kadar.
Herkese iyi akşamlar öncelikle. Bugün Beşiktaş'ın oyununu yani beğenmeme sebebimiz var tabii ki. Bu takımda bir tek oynayan kişi Rafa Silva. Rafa Silva takımı bu zamana kadar hep tek taşıyor zaten. Yani bugün de hakemin yaptığı hatalar. Ben bu maçtan önce yorum yaptım. Yine bir röportaj verdim. Dedim ki derbide dedim Türk hakemler istiyorum dedim. Ama ben artık bırakın derbiyi, Türkiye'de oynanan hiçbir futbolda Türk hakemini görmek istemiyorum. Artık Türk hakemlerden nefret ediyoruz. Orada kaleci nereden baksan çay içiyor, bekliyor. Yani sarıyı vermiyor. İkinci pozisyonda sarıyı veriyor. Yani bugün diyecek bir şeyim yok benim hakeme. Yani mümkün mertebe ben buradan Türkiye Futbol Federasyonu'na sesleniyorum. Eğer bizi dinliyorsa derbiye mutlaka yabancı hakem versin. Yoksa bu maçta İnönü'nde olay çıkar. Bakın ben açık ve net söylüyorum. Kimseyi burada Burada kimseyi tehdit etmiyoruz. Tehdit etmiyoruz. Derbide kesinlikle yabancı hakem istiyoruz. Yani yoksa bu sahadan çıkışı olmaz yani. Bakın burası İnönü. Bu İnönü'nün ruhunu asla kaybetmedik, kaybetmeyeceğiz de. Yani tekrar söylüyorum, derbide asla yabancı, yani Türk hakemi istemiyoruz. Bugün
Fenerbahçeli olarak bugün ben de buradaydım. Beşiktaş forması giyerekten geldim. Çok beğendim ama son dakikalarda hakemin yaptıkları bence çok ayıptı. Olmadı ya. O el mesela ele vermediler pozisyonda. Bir Fenerbahçeli olarak bence Türk hakemleri oynamasın. Yabancı hakemler gelse çok daha iyi olur. Beşiktaş Galatasaray maçı inşallah Beşiktaş yener ama bence Beşiktaş yenilir ya. 2-1 yenilir ama Beşiktaş <laughs> değiliz de.
Abi bence Beşiktaş çok iyi oynadı. Savunmada az adamla yakalandı. Bala mala bir gol oldu. Beşiktaş hep böyle takımdır. Bence ben Galatasaray'ı yeneceğimizi düşünüyorum.
Öncelikle şu an Beşiktaş'ın en büyük sıkıntısı santrafor. Beşiktaş'ın santraforunda fizik gücü olmayan, herhangi bir alayım vereyim araya kaçayım yapayım olmayan Immobile olduğu için rakip savunmayı öne çıkarıyor. Ne arkaya kaçıyor ne bir halt ettiği için Immobile'de adamlar rahat bir şekilde seni kilitliyor. Beklerimiz de çok kötü olduğu için her türlü hücumu yiyoruz. Sonra böyle oluyor. Antep'ten 1-0'dan maç veriyorsun sahanda. Olay bu.
Öncelikle merhaba ama bu hakemlerle böyle maç olmaz. Ben böyle maça başlarım ve hani 3 tane kırmızı kart, yani 3 tane kırmızı kart olması lazımdı normalde. Hani böyle bir şey olamaz. Yani hakkımız yeniyor burada.
Şu an 2-1, yani dönse olsa olsa 2-2 olur. Ama 30 Mart'ta Galatasaray'ı burada yiyeceğiz.
Beşiktaş'ı çok seviyoruz ama biz burada zevk yapmaya geliyoruz. Hakemler bütün zevkimizi alıyor.
Şimdi ben buradan şeye seslenirim. Bak ben burada Türk hakem istemiyorum. Bak ben bu maçı ben niye kazanamadım ya? Bak ben Atletik Bilbao 4-1 yendiğim için tüm maçta mahvoldu. Her gün ben bu olayı her gün yaşadığım için çok üzülüyorum ya. Masuaku'yu istemiyorum ya.
Türk hakem istemiyoruz.
Bir daha. Galatasaray'a 5 tane yapıştıracağız yine.
Ben akşamleyin buraya geliyorum, maçı izlemek için geliyorum ama kaybedip durduğumuz için maçı tam seyredemiyorum. Alabilir miyim abi? İlk başta iyi akşamlar. Maçı izlemek çok güzeldi, çok eğlenceliydi. Penaltımızı vermediler. O penaltıyı atsaydık maç berabere bitebilirdi. Haksız yere gol yedik. El yapıyor, serbest vuruş ve penaltı vermiyorlar. Biz kapalı kapalı el yapıyoruz. Direkt yani direkt serbest vuruş diyorlar.
Türk hakem istemiyoruz ya.
Yani artık Türk hakemlerinden bıktım. Yani çok sıkıldım artık yani.
Benim söylemek istediğim şey, ben derbi maçlarında artık Türk hakem istemiyorum. Ben buraya tezahürat yapıyorum bir saattir, gol attığımız yok.
Beşiktaş'ın ilk maçına geliyorum. Oyuncularımız kendini oyuna vermedi. Derbide yabancı hakem olmasını istiyorum. Okan'ı İnönü'ye gömeceğiz.